Hepinize merhaba. Ee, bugün Alpay, Furkan hep beraber
Ya ben buradayım bak bak.
seni sansürleyeceğim. Sen iki sen iki bin abonede açılacak özel achievement'sın.
Ya.
<laughs> Sen iki bin abonede açılacak özel achievement'sın.
Aa dur şu hareket çok iyiydi bari bak bak sansürlenecek nasıl.
Başına sansür koymayalım. Evet, şu an hep
Mısır gevreği yapıyoruz beyler.
Göktürk şunu da bitir, şunu da sık.
Dur.
Bit bitirmedim mi onu? Sık lan sık.
Furkanlar da kaldı, pardon Göktürkler de kaldı işte mısır gevreği yapıyoruz. Neyse Nesquik.
Abi başka başka başka.
Başka ne var? Bitti lan.
Dur bekle.
Do dolmadı mı hala?
Oğlum üç tane süt yeter mi lan? Bir, bir tane daha, bir tane daha.
Dur.
Ya nasıl açıyorsun Alpay ya?
Yeni şey deneyeceğim. I use my new technique, göster göster.
Abi. Abi.
Dur dur dur. Ne hayır.
I use my dur.
Abi bak etrafa saçarsan var ya.
Abi sikecek sikecek.
<laughs>
Az.
Ay ay.
Kurbanı kesersin de boğazına nasıl?
I use my new technique.
Biraz daha açaydın amına koyayım.
Bastır istersen birazcık.
Yeah.
Allah'ım hep aynı kaseden üç kişi Nesquik yiyeceğiz ya.
Dur.
Oldu galiba. Ya dol, doldu doldu bu sefer doldu yani.
Aynen oldu galiba.
Kaşıklar nereden amına koyayım?
Kaşıklar şey çekmeceden çıkar. En üst çekmece, en üst çekmece.
O açılmıyor lan, açılmıyor.
Büyük kaşık çıkar.
Dur bekle. Şöyle bir poz ver bakayım.
Ya sabah yeni uyandık lan, kapat şunu.
<laughs> Furkan ee, şimdi evi gezdiriyoruz.
Suratlarımız. Evimi niye gezdin?
Dur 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 dur. Bak.
Lan getir şunu amına koyayım.
Dur lan dur.
Lan oğlum bizim yerimizi ifşa etme.
Bak. <laughs> Burada Furkan yattı. <laughs> Burada Göktürk.
En toplu benim.
Burada ben en toplu benimki tabii. Burada ben yattım yani. Ama tabii burada savaş oldu. Bak PlayStation üç Star Wars oynuyorduk.
Lan gizli sığınağımızı gösterelim.
Sınav çek çek.
Sınırlamına koyayım.
Getirdin mi kaseyi? Yani
Göktürk'ün bilgisayar alanı beyler bu kadar boktan.
Or orada yemeyeceğiz mi?
Masası bile yok.
ben hava soğuk diye buraya geliyorum.
O orada yemeyeceğiz mi amına koyayım?
Salonda yeriz lan.
<laughs>
Allah!
İçerideyiz amına koyayım.
Aa, çok çalkalanıyor.
Sikke.
Çok çalkalanıyor.
Dur ben tutayım bro.
Şey, hayır lan çekil.
Ağır salak tekerini tuttu ya Allah ya amına koyayım.
İki elle zor tutuyorum. Çalkalanıyor.
Bunu bir, bir bunu ters köşeye düşürseniz de.
Gidiyoruz. Bak kendini bu kadar iyi bak. En güzel Nesquik.
Ne yapıyorsun? Furkan ne yapıyorsun?
Niye trollüyorsun abi?
Trollemedi de
Şey.
Abi hadi.
Yumulun. Ne yapıyorsun ya?
Avuçta Aa, aa, avuçla iş ya.
Oğlum avuçlanır lan.
Avuçla iş. Kapat lan şu videoyu.
Ben ne oluyor, dur.
Videoyu niye çektiğini anlamadım.
Dur lan, izliyoruz hala, dur.
Ya şunun
Uzun olsun.
Ha, yerken çek Alpay bize, tamam mı?
sonlarını kes amına koyayım.
Kahvaltıya bak. <laughs> Best kahvaltı ever. Best breakfast.
Ölümü alabilir miyim biraz ha?
Yok amına koyayım.
<laughs> İttadakimasu.